Profesyonellerin tercihi.
Yeniden birlikteyiz reklamların ardından agroekonomi kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi biraz konut piyasasını konuşalım. Konut piyasası derken de şu, biliyorsunuz zaten işte enflasyon artışı, ev fiyatları çok yükseldi, fahiş fiyatlar var, kiralar çok yüksek. Dolayısıyla üst gelir grubunun altındakiler için ev almak hayaldi. Şimdi bir de faizler arttı, kredi muslukları kapandı bir taraftan, kredi faizleri de yükseldi. Dolayısıyla hayalin de ötesine geçmiş durumda. Ama orta vadeli programda bir ayrıntı, tabii ev hayali kuranların dikkatinden kaçmadı, önemli. Ee, ilk kez ev alacaklar için düşük faizli kredi kampanyasından bahsediliyor orta vadeli programda. yüzde bir nokta yirmi oranında faiz, on beş yıla uzaması bekleniyor vadesinin de. E, faiz yüzde bir nokta yirmilerde, gerçekten güzel bir oran ama ne zaman devreye girecek? Ve Airbnb evlerle, yani bu günlük kirala, kiralama yapılan evlerle ilgili de yeni bir düzenleme meclisten geçti. Artık öyle herkes Airbnb ev kiralayamayacak, e, bunun ticaretini yapamayacak. Onu da konuşacağız. Hem de bu ev fiyatları ne olacak acaba bir soralım konuğumuza. İTO Gayrimenkul Komite Başkanı Hakan Akdoğan canlı yayınımızda. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Pervin Hanım hoş bulduk. İyi yayınlar.
Hakan Bey, hemen şu çok heyecanlandıran, yani insanları gerçekten çok heyecanlandırdı ve sorular geliyor. Hani program yapacağımız duyulunca da ne zaman çıkacak bu kredi diye hep sordular. Özellikle bununla ilgili bir değerlendirme isteniyor yani. Ne zaman çıkacak? Orta vadeli programda geçiyor ama sizin beklentiniz nedir?
Ee, evet Pervin Hanım, orta e, vadeli programda sizin de söylediğiniz gibi buna yer verildi. E, çünkü son zamanlarda artan fiyatlarla beraber artık e, e, o alt gelir grubu, orta gelir grubu vatandaşlarımızın bir konut edinimi çok daha zorlaştı. E, ancak bunu e, bir finansal destekle e, desteklediğinizde e, bu konutlara erişim daha da kolaylaşabilecek. Hükümet de bu konuda zaten e, orta vadeli e, programında e, yeri verdi.
Hı hı.
E, bunu herkesin bir beklentisi var. Acaba ne zaman bu e, krediler açılacak diye. E, yani buna tabii bir tarih vermemiz çok e, şey değil, şu an çok mümkün değil, belli bir tarih yok ama e, tahminim o ki yılbaşına doğru bu krediler verilmeye başlayacak.
Hı hı.
E, bu krediler verilirken de belli e, kıstaslar, belli kriterler getirilecek Pervin Hanım.
Hı hı.
Özellikle konutu olmayan vatandaşlarımıza bu e, kredi imkanı tanınacak. Çünkü şu anda konut sahipliği oranımız yüzde elli altılara kadar geriledi. Aslında bu yüzde yetmiş civarlarındaydı. Ee, özellikle son zamanlarda çok ciddi bir gerileme yaşadık ve yüzde elli altı oranına kadar düştü. Kiracı oranımız artarken, e, kirada oturan vatandaşımızın oranı artarken, e, ev sahibi olma oranında, e, a-, azalma yaşadık.
Hı hı.
E, tabii ki bunun çok daha dengede gidebilmesi için sosyal devlet ilkesiyle alt gelir grubu, orta gelir grubu vatandaşlarımızın ev sahibi olabilmeleri için, e, bu finansman desteğinin de verilmesi lazım. E, bu da çok yakın bir zamanda verilmeye başlanacak diye düşünüyoruz.
Evet. Dört gözle bekleniyor. Şimdi ilk kez ev alacaklar için dedik, siz de belirttiniz. Peki şu geçerli oluyor mu? Mesela evim vardı, sattım, şu an evim yok. Yoksa hiç hayatımda ev almamış mı olmam gerekiyor?
Pervin Hanım, aslında bu şöyle diyebiliriz. Bu bir sosyal konut projesi olsaydı e, hakkını kullananların bir daha, e, hani onlara o hak verilmeyebilirdi. Ama bu bir finansman desteği olduğu için, e, kanımca belli bir süre koyulacak. O süre öncesinde, e, evini satmış olan herkes, e, bu finansman desteğinden faydalanabilecekler.
Hı. Evet. Yani uzun bir süre geçmesi beklenecektir herhalde böyle, çünkü faydalanmak için hemen evini elden çıkarıp da bundan faydalanınca o fırsatçılığa el verilmemesi tabii lazım.
Evet. Ya büyük ihtimalle orada Pervin Hanım, e, minimum altı, altı ay ya da maksimum bir yıl gibi bir süre belirlenecektir.
Bir süre sınırı.
altı ay önce ya da bir yıl önce evini satmış olan vatandaşlarımızın hepsi bu kampanyadan faydalanabilecekler. Çünkü zaten, e, bu kampanyanın amacı konut sahipliği oranını artırmak. Eğer vatandaş o anda bir konut sahibi değilse elbette ki bu haktan faydalanabilmeli.
Evet.
Ama dediğiniz gibi bazı fırsatçılara da göz açtırmamak veya onlara bu krediyi kullandırmamak adına da belirli kriterler de zaten getirilecek.
Peki şu var mı Hakan Bey? Bazı kampanyalarda bunu gördük çünkü işte bir faiz oranı belirleniyor. Ee, ama şu projelerden almalısınız. Sıfır ev almalısınız mesela. Bununla ilgili bir ayrıntı var mı? Yani mesela ikinci el, e, eski bir ev alabilir miyim? Sıfır mı almak zorundayım? Herhangi gösterilen bir projeden mi almak zorundayım?
Pervin Hanım, krediye uygun tüm konutlar bu kampanyaya dahil edeceğini düşünüyorum.
Hmm.
Gerek sıfır olsun gerek ikinci el olsun. Yeter ki krediye uygun olan tüm, e, dairelerde vatandaşlarımız bu krediyi kullanabilecekler.
Evet, o önemli çünkü bu güzel tarafı. Yoksa belli bir proje gösterilince bu sefer alım gücünün üstünde olabiliyor o yeni evler ve zaten düşük gelirli insanların e, talep ettiği bir e, kampanya olacak, rağbet gösterdiği.
Evet.
O yüzden bir anlamı kalmıyor o noktada. Peki şunu da sorayım bu e, faizlerle ilgili. Şunu da çok yaşadık eski kampanyalardan, e, deneyimlerimiz nedeniyle bunu soruyorum. Şimdi bir uygun oranlı faiz çıkıyor, kampanya çıkıyor, faiz kampanyası çıkıyor. Bu sefer evlerin fiyatı artıyor. Nasılsa faiz düştü, rağbet arttı diye. Bu sefer evin fiyatı üç ise dörde çıkıyor mesela. Bu yaşanır mı sizce yine?
Ya şöyle Pervin Hanım, burada da yine kriter, burada da yine belli kriterler getirilecektir.
Ya buna ya da nasıl bir önlem alınabilir? Alınabilir mi?
Yani burada bu kampanya açıklanmadan önce yine ilan portallar üzerinden e, hali hazırda satılıkta olan tüm konutların e, dataları alınacaktır. Sonrasında böyle konutlarına afaki zam yapanlara e, ciddi idari para cezaları uygulanabileceğini düşünüyoruz. Bir önceki kampanyalarda bunlar zaten mevcutta oldu. Bu kampanyaların yapılma amacı e, mülk sahiplerinin e, fiyatlarını artırmak değil, amaç ya da gayrimenkulün fiyatını, e, konut fiyatlarını artmasını sağlamak değil, tamamen aslında alt gelir grubu ve orta gelir grubu vatandaşlarımızın konuta erişimlerini kolaylaştırmak için bu adımlar atılıyor.
Hı hı. Evet.
Bu adımları, e, bu adımları zorlaştıran ya da bu adımlar üzerinden fırsatçılık yapmaya çalışan e, mülk sahiplerine de e, bu anlamda idari para cezası ve idari yaptırımlarda yapılacağını da e, düşünüyoruz. Bir önceki kampanyalarda bu tarz şey, e, bu tarz uygulamalara şahitlik etmiştik.
Şimdi amaç evet konuta erişimi kolaylaştırmak dediniz. Evet, konuta erişimi zorlaştıran bir noktada, yani kimilerine göre yabancıya satışlar Hakan Bey. Siz bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? Farklı farklı böyle uzmanlardan farklı görüşler görüyorum. Hani kimine göre yabancıya satış, konut satışı öyle piyasayı çok da etkilemiyor aslında. Kimine göre çok etkiliyor, yasaklanmalı. Hani siz ne düşünüyorsunuz o konuda onu sorarım ama şöyle de bir yeni gelişme var, onun da haberini vereyim. Yabancılara konut satışıyla ilgili önemli bir karara imza atıldı. Göç İdaresi yabancıların kısa süreli ikamet izninde alt sınırı değiştirdi.
Evet.
Ee, artık yabancılar ikamet izni alabilmeleri için taşınmazlarda iki yüz bin dolar sınır e, var. Yani yetmiş bin do-, yetmiş beş bin dolardı, iki yüz bine, iki yüz bin dolara çıkarıldı bu oran. E, dolayısıyla burada da yabancıların eğilimi azalır mı sizce? Bu da konut fiyatlarında böyle bir aşağı yönlü hareket ya da artış hızını düşürmek e, gibi bir görüntü oluşturabilir mi?
Şöyle dediğiniz gibi aslında bu e, yakın bir zamanda uygulamaya geçti e, ve gerçekten de e, bu konut e, en azından e, oturum izni almak için iki yüz bin dolar e, yükseltildi. Bu da aslında iç piyasada özellikle e, konut almayı düşünen e, ama e, bu artan fiyatlarla birlikte e, konut alamayan vatandaşlarımıza bir avantaj sağlamak. Yine burada e, talebi düşürmek, e, yabancılar tarafından oturum amaçlı alınan e, konutlarda talebi düşürmek, iç piyasada e, biraz da e, piyasanın rekabetçi olmasını e, sağlamak amacıyla bunlar yapıldı. Aslında yabancıya satışla ilgili şunları söyleyebilirim. Son zamanlarda çok ciddi bir düşüş var. E, gerçekten yabancıların bizim pazardan aldığı pay e, çok ciddi e, son zamanlarda düştü.
Hı hı.
Özellikle e, dövizin e, artması, gayrimenkul fiyatlarının çok ciddi şekilde artması e, ve e, ne yazık ki ülkemizde en son yaşanan deprem olayı ve İstanbul'da beklenen büyük deprem, yine yakın coğrafyamızda olup bitenlerle ilgili yabancıların ilgisi es- eskisi kadar yok diyebiliriz.
Evet.
E, tabii ki e, özellikle iç piyasada böyle fiyatların çok arttığı dönemlerde aslında yabancılara satış sadece kendi bizim ülkemizde değil, birçok ülkede de tartışılan konuların başında geliyor.
Evet.
Özellikle kendi e, halkınızın, yani kendi vatandaşınızın konut bulamadığı ya da konuta ulaşamadığı dönemlerde e, diğer ülkelerde de, Avrupa ülkelerinde de biz bunu görüyoruz. E, hemen oralarda belirli düzenlemeler yapılarak e, kendi e, vatandaşlarının daha avantajlı olmalarını sağlayacak düzenlemeler yapılarak yabancılara e, bazı alanlarda çeşitli sınırlamalar getirildiğini de görüyoruz. Ama şunu da unutmamak gerekiyor Pervin Hanım.
Hı hı.
Aslında bunun yanı sıra Yunanistan olsun, Portekiz olsun, bunlar da e, Golden Visa dediğimiz, yani oturum izniyle yabancılardan ciddi manada e, gayrimenkul ihracatı sağlayarak ülkelerine döviz girdisi sağlamaya çalışan çok da ülke var.
Evet.
Tabii bunu planlarken belki bunu bir vatandaşlık üzerinden değil ama oturum izni veya oraya, o ülkeye yatırım yapmakla ilgili de çeşitli avantajlar da sunmak gerekiyor. Aslında nitelikli yatırımcıyı da e, çok da küstürmemek gerekiyor.
Evet.
Burada amacımız vatan, yine söylüyorum, vatandaşlık konusunu bir tarafa ayıracak olursak, yani illa bir vatandaşlık verelim şey amacıyla söylemiyorum.
Hı hı.
Ama günün sonunda eğer bizim talebimiz, e, arzımız talebimizi karşılıyorsa, piyasa normalleşti ve üretimimiz arttıysa o dönemlerde mutlaka nitelikli yatırımcıyı Türkiye'ye getirebilecek, yatırım yapmalarını sağlayacak ortamı hazırlamamızda e, ekonomimizi güçlendirmek anlamında ihtiyaç duyduğumuz konuların başında geliyor. Ama yine tekrarlıyorum, İçeride bizim kendi vatandaşımızın e, konut arz ve talep dengesi sağlanmadan ya da vatandaşımıza bu kolaylıklar sağlanmadan e, tabii ki bu taraftaki e, yabancıya satış konusuyla ilgili de atılacak adımları çok daha dengeli götürmekte de fayda var.
Evet, yabancıların da ilgisi azaldı dediniz ama böyle fiyatların artışında tabii enflasyon da var, kur etkisi var, ee, işte inşaat maliyetleri artıyor. Evet, anlıyorum ama hani böyle gözle görülür bir e, o artan fiyatlarda yani bir düşüş beklemiyoruz da en azından artış hızında bir düşüş beklentimiz var ama hani o sanki gerçekleşmedi. Ne diyorsunuz?
Şöyle e, Pervin Hanım, aslında e, belli bir doygunluğa ulaşır. Bütün piyasalar öyledir. Öyle, önce gerçekten çok ciddi bir ivmelenir. Bunu biz dövizde de bazen görüyoruz, borsada da görüyoruz. Birçok yatırım aracında görebiliyoruz. E, insanlar özellikle iki yıl içerisinde enflasyon karşısında paralarının e, değerini korumak, e, hem de bir para kazanmak için en doğru liman e, gayrimenkulü gördüler.
Evet.
Zaten arz talep dengesinin bozulduğu bir dönemdeydik. Üzerine bir de böylesine çok ciddi bir talep olunca gayrimenkul fiyatları çok ciddi şekilde arttı. Tabii ki e, gayrimenkul fiyatlarını artıran bu e, arz talep dengesi ve talep arz talep dengesinin bozulması ama aynı zamanda da inşaat maliyetlerine gelen artışları da arsa maliyetlerine gelen artışlar, işçilik maliyetlerine gelen artışların da çok ciddi şekilde etkisi var.
Hı hı. Evet, elbette.
E, ama günün sonunda evet artış, artış hızında çok ciddi bir yavaşlama var şu anda.
Hı.
E, artık bir gayrimenkulün satışta kalma süresi uzadı. Önceden hafta, evet, önceden belki bir haftada, on günde, bir ayda satılabilirken şu anda iki ay, üç ay e, satış süreleri e, ne uzadı diyebiliriz bu satış süreçleri.
Evet, hemen satılmıyor. Evet, o görünüyor. Evet. Evet. Satılmıyor ama yine de indirmiyor satıcı mesela. <laughs> Onu da gözlemliyorum.
Ama şöyle doğru. Şöyle, burada artık bir pazarlık marjı olmaya başladı Pervin Hanım.
Hmm.
Önceden bir gayri, bir konut almak istediğinizde e, eğer bu konut e, örnek vermek gerekirse bir hafta on gün pazarda kaldı ve siz o zaman talip olduğunuzda mülk sahibi hemen artırabiliyordu yüksek talepten dolayı. Ama şu anda e, bir ay, iki ay, üç ay stabil, sabit fiyattan e, gayrimenkuller pazarda kalabiliyorlar.
Hı hı.
Aslında bu da e, böylesine yüksek enflasyonun olduğu bir dönemde aynı fiyat yazsa bile fiyatın gerilediğini e, söyleyebiliriz alım gücüne baktığımızda.
Hmm. Pazarlık payı var yani.
Aynı zamanda evet aynı zamanda pazarda bu ürün gayrimenkullerin kalma süresi uzadığı için satış süreleri e, bu da vatandaşın, alıcının elini güçlendirdi ve vatandaşlar şu anda pazarlık edebiliyorlar. Bir pazarlık marjı da oluşuyor şu anda.
Evet, yani geçen sene kapanın elinde kalıyordu.
Bu da,
Resmen böyle açık arttırma gibiydi. Günlük artıyordu.
evet, aynı, haklısınız.
Şu an o tablo yok. Evet.
Evet, haklısınız ama şu anda e, öyle bir ortam söz konusu değil. Şu anda tamamen alıcının elinin güçlü olduğu, pazarlık yapılabildiği bir dönemdeyiz. Ama e, şunu da unutmamak lazım. Fiyatlarda böyle çok ciddi bir T L bazında bir gerileme olacağını düşünmüyorum.
Hmm.
Evet, bazı e, konutların fiyatları geri geliyor ama onlar da yanlış fiyattan e, pazara sunulmuş ya da yüksek fiyattan pazara sunulmuş e, konut.
Hmm. Balon. Hmm.
Evet, fiyatı yüksekten şansını deneyen, acaba satabilir miyim diye e, bu ilanlara girmiş, e, bekleyen vatandaşların günün sonunda bu talebi bulamadıkları için fiyatlarını piyasa değerlerine çektiği bir dönemdeyiz.
Evet. Şu an konut almanın zamanı mı? Hani alıcının da eli güçlü, pazarlık payı var diye anlattınız. O zaman şu an konut almanın zamanı mı diye sormak istiyorum. Çünkü insanlar hani hep şunu düşünüyor. Ya hep daha fazla artacak, şimdi almalı ya da yok bu balon e, inecek, beklemeli diyorlar. Mesela şu an faizler de artıyor. Ne dersiniz? Zamanı mı?
Pervin Hanım, e, eğer ihtiyacınız varsa, gerek e, orta uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız veya o konuda ihtiyacınız varsa bence alım yapabilirsiniz.
Hı.
Çünkü şu an gerçekten pazarlık marjının olduğu, artık fiyatların belirli doygunluğa ulaştıktan sonra e, pazarda üç dört aydır stabil gittiği e, bir dönemdeyiz. Bu da yeni fırsatlar sunuyor e, alıcılara. Bu fırsatlar değerlendirilebilir. Tabii ki yeter ki doğru fiyattan, piyasa koşullarına göre, bölgenin piyasasına göre eğer doğru fiyattan alabiliyorsanız e, al, almalarını tavsiye ederim. E, çünkü hem enflasyonun yüksek olması, hem e, döviz e, kurlarındaki hareketlilik, e, hem de inşaat maliyetlerine gelen maliyetler, işçilik maliyetleri, bunlar zaman içerisinde bu fiyatların üzerine eklenecektir. Bu fiyatların üzerlerine eklenmeden e, şu anda eğer ihtiyaçlarına uygun ve yatırım yapmaları için cazip e, buldukları projeler, konutlar varsa almalarını tavsiye ederiz.
Hı.
Çünkü aslında yatırımın mantığı, temel mantığı da şudur Pervin Hanım. Herkes alırken satmak, herkes satarken almak. Şu an herkes satmak istiyor.
Evet.
E, bu dönem e, fırsatları değerlendirme dönemi.
Peki son sorum şu Airbnb konusunda konuşalım. Günlük kiralama e, olayı, Airbnb evler çok yayılmıştı. Tabii turizm amaçlı da e, özellikle yaygın ama yani insanlar artık uzun süreli kiraya vermektense bir de yüzde yirmi beş kira sınırlaması var. Kiracıyı tabii e, çıkarmak da zor. Çok fazla ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları oluyor. Yasalar çoğu zaman kiracının yanında, hani uygulanıyor uygulanmıyor o ayrı mesele. Ama ev sahibi diyor ki artık ben kiracıyla uğraşmayacağım, e, günlük veririm daha fazla, hem de döviz kazanıyorum işte yurt dışından, özellikle de turistik bölgelerde işte İstanbul gibi, Antalya gibi mesela. Ama artık herkes Airbnb yapamayacak, meclisten geçti. Şimdi bu düzenleme sizce kira fiyatlarını düşürür mü? Çünkü artık kiralık evde bulunamıyordu, yani arz da e, azalmıştı. Çünkü Airbnb evler hepsi neredeyse. Dolayısıyla kira düşürülür mü? Düşer mi şimdi?
Şimdi aslında bu tarz uygulamalar Pervin Hanım, sizin de söylediğiniz gibi yurt dışında da bu tarz uygulamalar var ve e, fiyatlar artınca, vatandaş ev bulmakta zorlanınca e, yurt dışında da bununla ilgili atılmış adımları biliyoruz.
Evet.
Belli kısıtlamalara gidiyorlar. Belli bölgelerde Airbnb veya kısa dönem kiralamaları yasaklayan, kısıtlayan uygulamalar oldu, hayata geçti. Aslında ülkemizde de hem bu sebeple hem de başka sebeplerle e, bu düzenlemeye ihtiyacımız vardı. Yani İçişleri Bakanlığı, e, Bakanlığımız bu işi güvenlik tarafından ele alırken, çünkü e, işin bir de güvenlik boyutu var.
Evet, o, o boyutu da var. Evet.
E, yine diğer taraftan e, Ticaret Bakanlığı burada bir ticari e, çalışma olduğu için, bir ticaret döndüğü için işin içine giriyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı bu iş üzerinden para kazanan insanların kayıt dışına değil de kayıt içine alıp günün sonunda bu buradan kazandıklarından bir vergi vermelerini e, istiyor. E, Tabii ki burada bir de Turizm Bakanlığımız var. Turizm Bakanlığımız da haksız rekabeti önlemek, yani kendi bünyelerinde e, turistik tesis olarak çalışan, turizm e, olarak turizm hizmeti veren e, birçok otel, pansiyon gibi işletmeler var. Bu işletmelerin de e, bu tarz yapılarla haksız bir rekabete uygu, e, uğramaması, aynı zamanda bu yapıların da aynı turizm sektöründe olduğu gibi belli sertifikasyon programlarına dahil olması gerektiğini düşünerek aslında dört bakanlık bir araya gelip e, ülkemiz için e, hem de vatandaşlar için en doğru e, olacak e, düzenlemeyi hayata geçiriyorlar. Bununla beraber de artık kısa dönem kiralama, her önüne gelen kısa dönem kiralama yapamayacak. yüz günden fazlayı aşan kiralamalar bir kere bu kapsamın dışında tutulacak.
Kapsamda değil.
Ama yüz günün, evet, yüz günün altında olan kısa dönem kiralamalarda ise e, yapılan düzenlemeyle birlikte düzenleme meclisten geçti ama resmi gazetede henüz yayınlanmadı. Bundan sonraki süreçte eğer bir binada e, bir kısa dönem kiralama yapacak iseniz e, bakanlıktan bir izin belgesi, bir sertifikasyon programına girip e, bu belgeleri tamamlayıp ondan sonra bu evleri e, verebileceksiniz. Ama onun öncesinde de tabii ki bu belgeyi alırken de belirli kriterler, belirli şartlar var. Onlardan birisi de binadaki bağımsız bölüm maliklerinin e, tamamından onay alıyor olmanız gerekiyor.
En zor kısmı da bu bence.
Burası çok Evet.
Yani tüm komşularınızın evet demesi gerekiyor apartmandaki.
Yine burada sadece aynen doğru. Aynen doğru.
Bu zor.
Yalnız burada tabii eğer turizm amaçlı yapılmış binalar, rezidanslar varsa bu rezidanslarda bu izine gerek yok.
Hmm. Hmm.
Yani yönetim planında burası turizm amaçlı da kısa dönem kiralama amaçlı kullanılabilir diye bir e, şey varsa, madde varsa o zaman orada e, herhangi bir onay aranılmayacak bağımsız bölüm sahiplerinden.
Hmm.
Çünkü onu bilerek zaten satın almış olacaklar. Ama onun dışında e, yine bütün binalarda ve bütün projelerde artık bir kısa dönem kiralama yapıyorsanız mutlaka kat maliklerinin tamamından da onay alıyor olmanız gerekiyor. Yine bunların kapılarında kısa dönem turizm amaçlı kullanılan konut tabelası gibi birçok daha yeniliğe imza atılacak bir dönemde bizleri bekliyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Bununla beraber de elbette ki bu düzenlemeyle beraber birçok konutun da iç piyasaya döneceğini ve kiralamaya döneceğini, özellikle bütün kat maliklerinin onay vereceğini çok da öngörmüyoruz. Onay alamayan birçok konut da iç piyasaya, kiralık konut tarafına arza gelecek.
Evet.
O da piyasamız açısından olumlu diyebiliriz.
Evet. Tabii bu şartlara uymadan, yani diyelim komşular izin vermedi, sertifikayı alamadın, bakanlıktan izin alamadın ama yine de bu işi yapıyorsun. O zaman da eğer yakalanırsan, ki denetimlerinin sıkı olacağını kanaatindeyim. Siz ne dersiniz? Ee, ve büyük cezaları var değil mi Hakan Bey? beş yüz bine varan.
Evet evet e, kesinlikle eğer e, kesinlikle yani burada eğer böyle bir işlem yapıldığı far, e, duyu yani bu tespit edildiğinde gerek şikayet üzerine olabilir, gerek denetim üzerine olabilir. O zaman da çok ciddi e, idari para cezaları e, olacak e, Pervin Hanım.
Evet ve az önce güvenlik boyutundan bahsetmiştiniz. Burada da güvenlik boyutu emniyete, kime kiralıyorsanız isimlerini, bilgilerini, kimlik bilgilerini emniyete bildirmek zorundasınız.
Tabii, tabii.
Bu güzel bir ayrıntı güvenlik anlamında, evet.
Kesinlikle.
Çünkü
Kesinlikle çünkü biliyorsunuz yani sonuç itibariyle güvenlik de ülkemiz açısından bulunduğumuz coğrafya açısından da çok önemli. Ee, yani sonuç itibariyle bu kısa dönem kiralama yapılan konutlarda kimlerin oturduğu, ne amaçla kullanıldığı mutlaka e, o konut sahipleri tarafından yirmi dört saat içerisinde kolluk kuvvetleriyle paylaşılma zorunluluğu var.
evet, evet,
Bu da yeni uygulamaların başında olacak.
evet maalesef yani ülkemizde terör saldırılarının failleri o günlük evlerden çıktı. O yüzden önemli bir e, gelişme bence de.
Evet,
Çok teşekkürler Hakan Akdoğan aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için, katıldığınız için.
sağ olun. İyi yayınlar Pervin Hanım.
Evet sevgili seyirciler, İTO Gayrimenkul Komite Başkanı Hakan Akdoğan yayınımızdaydı. Konut piyasasına ilişkin son dönemde yaşanan gelişmeleri ve beklentileri, tabii ki konut fiyatlarına ilişkin beklentileri konuştuk, değerlendirdi kendisi. Süremizin sonuna geldik öyle sanıyorum ki. Hemen yönetmen arkadaşıma İrem'e sorayım. Evet, kapatıyoruz. Sevgili seyirciler, yarın yine aynı saatte on ikide görüşmek üzere. İyi günler.
Eşsiz yüksek veteriner teknolojisi Royal güvencesiyle üretilmektedir. Vitabolus, yüksek veteriner teknolojisi.
Şükrü bize çaylar. Hayvanlara Vitabolus. İyi ki varsın Royal.
Gurur duy. Kendinden vazgeçen ama vatandan vazgeçmeyenlerle.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gurur duy. Kendiyle birlikte bu ülkeyi de ilerletenlerle. İstikbal dediği göklerle, seni göklere çıkaranlarla, açtığı yolda, gösterdiği hedefe, durmadan yürüyenlerle.
Gurur duy. Eserinle.
Tarımın can damarı, küresel gıda üretiminde en önemli girdi kalemi gübre. İnsan için gıda neyse, bitki için de gübre odur. yirmi beş yıllık tecrübemiz, iki fabrikamız, iki yüz çalışanımız, yılda beş yüz bin ton üretim kapasitemizle üç yüz bayimiz aracılığıyla çiftçilerimize hizmet ediyor, en stratejik sektör olan tarım için çalışıyoruz. Farkımız, bitki ve toprak gerçeğine göre gübreler üreterek birim alandan kaliteli ve yüksek ürün alınmasına katkı sağlamak. Çünkü gıda varsa hayat var. Vitamin gübre. Farklı besle, fark at.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptı.
Samet Deutz-Fahr'la sen istedin diye büyüdük. Sen yol açtın diye büyüttük. Traktör fabrikamızla birlikte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemize yeni Euro beş motor fabrikamızı kazandırdık.
Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk birliği olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Kızgınlık takibi. Sensap, hayvanın önceki hareket alışkanlıklarını analiz ederek kızgınlık belirtisi gösterip göstermediğini tespit eder. Bu sayede konsepsiyon oranı ve gebelik oranı artar, işçilik ve zaman tasarrufu sağlanır ve yüzde doksan beş doğrulukla kesin tohumlama zamanını belirler. Buzağlama aralığı düşer ve hayvandaki stresi azaltırken ayrıca abortla sonuçlanan gebeliklerin tespitini de sağlar. Sensap'la doğru kızgınlık tespiti ve hassas tohumlama zamanlaması yaparak doğum aralıklarını azaltabilir, hayvan verimliliğini artırabilir ve sürü performansını geliştirebilirsiniz.
Dünyanın en büyük örtü altı tarım sektörü fuarı GrowTech yirmi iki yirmi beş Kasım'da Anfaş Fuar Merkezi Antalya'da.
Buraya sektörün tamamı geliyor.
Uluslararası boyutta bütün kurumlar, kuruluşlar, sektördeki temsilciler burada. Güzel çalışmalar yapılmış, en dolu ve en yoğun fuarlardan biri.
Burada çok büyük yatırımcılarla, çok büyük işletme sahipleriyle ve çok büyük firmalarla işbirliği yapma fırsatı yakalayacağınıza emin olabilirsiniz.
It's a wonderful exhibition.